Herkese merhabalar, sevgili bahçe ve sera tutkunları. Hasat toplandı, konserveler hazırlandı ve sanki derin bir nefes alma zamanı geldi. Seralarınız boş, baharı bekliyor. Ancak tam da bu sessiz anlarda birçok kişi ölümcül bir hataya imza atıyor. Bu hata bir sonraki sezonunuzu mahvetmekle kalmıyor, seranızı adeta hastalıkların ve zararlıların patlamaya hazır bir saatli bombasına dönüştürüyor. İşte bugün hasat sonrası seranızda kesinlikle yapmamanız gereken şeylerden bahsedeceğiz. Söz veriyorum, bu videodan sonra boş topraklarınıza bambaşka bir gözle bakacaksınız. Sonbahar geldi. Uzun bir sezonun yorgunluğu kendini iyice hissettiriyor. Canınız sadece sera kapısını kapatıp ilk sıcak günlere kadar her şeyi unutmak istiyor, değil mi? Doğanın her şeyi kendi başına halledeceğini sanıyorsunuz. Don tüm zararlıları öldürecek, bitki kalıntıları ise kendiliğinden çürüyüp gübreye dönüşecek. İşte bu hem en yaygın hem de en tehlikeli yanılgı. Unutmayın, sera kapalı bir ekosistemdir. Ve kış boyunca içinde bıraktığınız her şey bir sonraki hasatınız için bir temel oluşturacak ya da bir felaket için. Hadi gelin en büyük ve en yaygın hatadan başlayalım. Bu, tecrübeli bahçıvanların bile her yıl ya yorgunluktan ya da bilgisizlikten yaptığı bir hata. Bahsettiğimiz hata şu: seralarda bırakılan bitki artıkları. Domatesin sapları, salatalıkların kolları, biberlerin gövdeleri, dökülen yapraklar ve hatta yatakların arkasına düşmüş, çürümeye yüz tutmuş küçük meyveler ne olacak ki dersiniz. Organik sonuçta. Kışın çürür, gübre olur, toprağı besler. Mantıklı değil mi? İlk bakışta evet ama asıl tehlike tam da bu mantığın içinde gizli. Aslında tüm bu bitki artıklarını serada bırakarak bahar için gübre falan hazırlamış olmuyorsunuz. Kendi ellerinizle tüm sezon boyunca hasadınızı kasıp kavuran hastalıklar ve zararlılar için 5 yıldızlı lüks bir otel inşa ediyorsunuz. Her sararmış yaprak, her koyu lekeli sap, bunlar sadece çöp değil. Bunlar gelecekteki sorunların birer kapsülü. Kış boyunca tıkır tıkır işleyen ve ilk sıcaklarla birlikte patlamak için bekleyen birer saatli bomba bunlar. Birçok kişi şöyle düşünür: Bu kuru yaprakların nesi var ki? Don zaten her şeyi öldürür. İşte bu büyük bir yanılgıdır. Gelin bir anlığına bu bitki artıklarına mikroskopla baktığımızı hayal edelim. Ne görürüz orada? Her enfekte olmuş yaprakta, her sapta mantar sporları keyifle yerleşmiş durumdadır. Bunlar fitoftoroz, kladosporioz, külleme ve onlarca başka tatsız hastalığın sinsi etkenleridir. Kışın kuru bitki artıklarının ve toprağın üst tabakasının koruması altında ölmezler.
Uykuda kalırlar, adeta kış uykusuna yatarlar. Bir nevi anabiyoz halindedirler. Kelimenin tam anlamıyla bahara kadar muhafaza olurlar. Ve güneş seranızı ısıtmaya başladığı an siz yeni fidelerinizi sulamaya başlayıp ideal nemi oluşturduğunuz anda bu sporlar uyanır. Aç ve saldırgan bir ruh haliyle uyanırlar. Ve sizin genç, savunmasız fideleriniz onlar için ilk ve en kolay kahvaltı olacaktır. Siz daha ilk gerçek yapraklarını sevinemeden onlar şimdiden lekelerle kaplanmaya başlar. Ama mantarlar işin sadece yarısı. Bir de ikinci, en az ilki kadar sinsi bir ordu daha var. Baharı sabırsızlıkla bekleyen zararlılar ordusu. Bir düşünün, yaz sonuna doğru tüm salatalıklarınızı saran örümcek akarı nereye gider? Yapraklarınızı yapış yapış yapan beyaz sinekler nereye kaybolur? Yoksa hepsi soğuktan mı ölür? Elbette, hayır. Onlar birer kamuflaj ve hayatta kalma ustasıdır. Seranızda bıraktığınız bitki artıkları onlar için kışın ideal sığınağıdır. Hem bir yuva hem de adeta bir kuluçka merkezi. İşte bu kuru saplarda ve kıvrılmış yapraklarda mikroskobik yumurtalarını bırakırlar. Toprağın en üst katmanında, tam da bu bitkisel örtünün altında larvaları ve pupaları kış uykusuna yatar. Tüm kışı sıcakta ve güvende, huzur içinde uyurlar. Çünkü baharda kendilerini bekleyen hazır bir ziyafet olduğunu bilirler. Bu ziyafetin ana yemeği ise sizin genç, savunmasız fideleriniz olacaktır. Peki ya kökler? Bazı bahçıvanlar kendilerince daha akıllıca bir yöntem izlediklerini sanırlar. Bitkinin toprak üstü aksamını kesip atar. Ancak köklerini toprakta bırakırlar. Mantıkları şöyledir. Kökler çürüyerek toprağı besleyecek, solucanlara yem olacak ve böylece toprak yapısını iyileştirecektir. Kulağa çok doğal ve doğru geliyor, öyle değil mi? Fakat burada da büyük bir tehlike kapıda. Özellikle sezon boyunca hastalanmış bitkilerin köklerinde çok farklı ama bir o kadar da sinsi hastalıkların etkenleri rahatça kışlayabilir. Bunlar çeşitli kök çürükleri, fusarium solgunluğu ve bakteriyel enfeksiyonlardır. Bu patojenler doğrudan kök sistemini hedef alır. Eski kökleri toprakta bırakmakla aslında ekim yatağınıza adeta bir enfeksiyon kapsülü, yani mikrop yuvası bırakmış oluyorsunuz. İlkbaharda narin fidelerinizi ektiğinizde genç kökleri hemen bu hastalık ocağıyla karşılaşacaktır. Bitki görünürde hiçbir sebep yokken zayıflamaya, solmaya başlayacak. Siz de ne olup bittiğini anlamak için kafa yoracak. Sorunun sulamada mı, gübrelemede mi, yoksa hava şartlarında mı olduğunu merak edeceksiniz. Oysa asıl sebep toprağın altında geçen yılın köklerinde gizleniyor olacak.
Peki ne yapmalı? Cevap basit ve kesin. En son mahsulü topladıktan sonra yapmanız gereken ilk ve en kritik şey seranızı baştan aşağı temizlemektir. Bu sadece basit bir temizlik değil, adeta gerçek bir hijyen ve dezenfeksiyon operasyonudur. Amacınız serada tek bir yaprak, tek bir sap, hatta tek bir unutulmuş meyve bile bırakmamak olmalı. Bu sezonda yetişen her şey kökünden kazınmalı, tamamen ortadan kaldırılmalıdır. Üşenmeyin, tırmıkla toprağın yüzeyindeki tüm küçük bitki kalıntılarını toplayın. Her köşeye, her ara boşluğa bakın. Dikim yatakları ile sera duvarları arasındaki birleşim yerlerini kontrol edin. Unutmayın, her türlü organik atık gelecekteki sorunlar için potansiyel bir barınaktır. Gelecekteki hasadınız gibi çok önemli yeni bir hastayı kabul edecek bir ameliyathaneyi hazırladığınızı düşünün. Ameliyathanelerde olduğu gibi seranız da pırıl pırıl, adeta steril olmalı. Aynı kural sonbahardaki seranız için de harfiyen geçerlidir. Ardınızda kelimenin tam anlamıyla bomboş yataklar ve pırıl pırıl duvarlar bırakmalısınız. Ancak bu şekilde hastalıklar ve zararlıların bu kısır döngüsünü kırabilir, yeni sezona sağlıklı ve güçlü bir başlangıç yapabilirsiniz. Peki, burada mantıklı bir soru ortaya çıkıyor. Toplanan bu devasa bitki atıklarıyla ne yapacağız? Çoğu bahçıvanın aklına ilk gelen şey hepsini kompost yığınına atmak. Ne de olsa kompost bahçıvanın kara altınıdır. Ama durun, bunu kesinlikle yapmamalısınız. Bu, temizlik için harcadığınız tüm çabaları boşa çıkaracak en büyük hatalardan biridir. Neden mi? Sıradan bir kompost yığını, mantar sporlarını ve zararlı böcek yumurtalarını garantili bir şekilde yok edebilecek kadar yüksek sıcaklıklara ulaşmaz. Hastalığı yok etmek yerine onu adeta konserve edersiniz. Enfekte olmuş materyali özenle tek bir yere toplar, katmanlar halinde dizer, sulayarak patojenlerin yaşaması için ideal koşullar yaratırsınız. Ve 1 veya 2 yıl sonra bu hazır kompostu alıp sevinçle tüm bahçenize yayarsınız. Kendi ellerinizle sadece seranızı değil, aynı zamanda patates, çilek ve çiçek yataklarınızı da enfekte etmiş olursunuz. Bu bir geri dönüşüm değil, hastalıkların çoğalması ve yayılmasıdır. Peki, bitkisel atıkları doğru ve güvenli bir şekilde nasıl bertaraf etmeliyiz? En güvenli ve asırlardır denenmiş yöntem ateştir. Yakma işlemi tüm sporları, zararlıları ve onların yumurtalarını kökten yok eder. Bu tam bir sterilizasyon sağlar. Yakma işleminden sonra elinizde potasyum ve mikro elementler açısından zengin, çok değerli bir gübre olan odun külü kalır. Bu külü ilkbaharda bitkileri beslemek için kullanabilirsiniz. Ancak sadece bahçenizin sağlıklı alanlarında.
Eğer bahçenizde yakma imkanınız yoksa başka bir seçeneğiniz daha var. Tüm bu bitkisel atıkları sağlam ve kalın çöp poşetlerine doldurun, ağzını sıkıca bağlayarak kendi ve komşu bahçelerinizden uzakta ruhsatlı bir atık depolama alanına götürün. Evet, bu biraz çaba gerektirebilir ama inanın bu çabanız fazlasıyla karşılığını verecektir. Bu bitki atıklarına sıradan bir çöp gibi değil, potansiyel olarak tehlikeli bir biyolojik madde gibi davranın. Sizin göreviniz onu bahçenizden izole etmek ve uzaklaştırmaktır. Evet, artık hasadı tamamladık, tüm bitki kalıntılarını temizledik. Sera şimdi boş ve tertemiz görünüyor. Peki bu toprağın artık güvende olduğu anlamına mı geliyor? Maalesef hayır. Çünkü sayısız spor ve larva çoktan toprağın üst katmanına sızmış durumda. Ve işte tam bu noktada bahçıvanların yıllardır süregelen o meşhur tartışması başlar. Sonbaharda toprağı derinlemesine işlemek mi yoksa olduğu gibi bırakmak mı? Sonbaharda derin toprak işlemeyi savunanlar bir konuda kesinlikle haklılar. Toprağı alt üst ettiğinizde yüzeye yakın katmanlarda kışlamak için yerleşen zararlı larvalar açıkta kalır. Daha derinlerde olanlar ise tam tersine yukarıya yükselir. Her iki durumda da onların alışık oldukları koşullar bozulmuş olur. Ve ilk ciddi donlar devreye girdiğinde bu davetsiz misafirler doğal yollarla yok olurlar. Bu etkili ve çevre dostu bir dezenfeksiyon yöntemidir. Toprağınızdaki zararlıları kelimenin tam anlamıyla dondurarak yok etmiş olursunuz. Bu nedenle kışa girerken seradaki yatakların derinlemesine işlenmesi sadece bir toprağı havalandırma işlemi değil, aynı zamanda önemli bir bitki sağlığı uygulamasıdır. Ancak kendine has avantajları olan modern bir yaklaşım daha var. Bu yöntem özellikle organik tarımı benimseyen ve toprağın doğal yapısını en az seviyede bozmaya özen gösterenler için oldukça uygun bir seçenek. Hasat sonrası tüm bitki kalıntılarını temizledikten sonra toprağı kazmak yerine ekim alanlarınıza yeşil gübre bitkileri ekebilirsiniz. Bu bitkilere genel olarak yeşil gübre adı verilir. Sonbaharda seralara ekim için en uygun olanlar soğuğa dayanıklı turpgiller familyasından örneğin hardal veya yağlık turp gibi bitkilerdir. Peki faydaları tam olarak nelerdir? Öncelikle kök sistemleri toprağı mükemmel bir şekilde havalandırır ve yapısını iyileştirir. İkincisi ve en önemlisi bu bitkilerin kök salgıları güçlü bir dezenfekte edici etkiye sahiptir. Topraktaki birçok patojenik mantar ve bakterinin gelişimini engeller, böylece toprağı doğal yollarla sağlıklı hale getirirler. Hatta onları biçmekle uğraşmanıza bile gerek yok. Şiddetli donlar başladığında kendiliğinden ölecek ve ekim alanlarınızın üzerinde yeşil bir halı gibi kalacaklar.
Bu yeşil örtü bahara kadar çürüyerek toprağı organik maddeyle zenginleştirecektir. Bu, toprağı aynı anda hem temizlemenin hem de beslemenin mükemmel bir yoludur. Tamam, toprak işini hallettik. Ama biraz başımızı kaldıralım. Peki seranın kendi yapısı, yani iskeleti ne durumda? Duvarlar, tavan, o sayısız kirişler, profiller ve birleşim yerleri, sizce bunlar tertemiz mi? Hiç de değil. Yaz boyunca üzerlerine ne kadar toz ve kir biriktiğini bir düşünün. Her bir çatlakta, en küçük köşede kışlamak üzere saklanmış zararlı böcekler, mesela kırmızı örümcekler ya da sulama esnasında sıçrayan sularla oraya ulaşmış mantar sporları barınıyor olabilir. Tüm bunları görmezden gelmek, gelecekteki fidelerinizin tam da başının üzerinde bir hastalık ve enfeksiyon kaynağı bırakmak demektir. Bu nedenle sonbaharda sera temizliği olmazsa olmaz bir uygulamadır. Ilık su dolu bir kova, sabun ya da herhangi bir temizlik deterjanı alıp içeriden tüm yüzeyleri iyice yıkamanız gerekir. Özellikle polikarbonat panellerin birleşim yerlerine ve iskelet elemanlarına dikkat edin. Oradan ne kadar kirin aktığını gördüğünüzde şaşıracaksınız. Bu, bitkilerinizin yuvasındaki büyük bir temizliktir ve kalitesi onların gelecekteki sağlığını doğrudan belirler. İşte geldik son ama sıklıkla gözden kaçan, belki de en önemli adıma. Konu bahçe aletleriniz. Bir düşünün, hasta bitkileri hangi kürekle söktünüz? Hastalıklı yaprakları hangi tırmıkla topladınız? Mildiyöye yakalanmış dalları hangi budama makasıyla budadınız? Tüm bu aletlerin üzerinde sadece toprak ve bitki öz suyu kalmaz, aynı zamanda hastalık etkenleri de barınır. Eğer üzerlerindeki toprağı şöyle bir silkeleyip bahara kadar depoya kaldırırsanız, gelecek ilkbaharda hastalığı kendi ellerinizle tertemiz seranıza geri taşımış olursunuz. Yatakları havalandırırken aslında geçen yılın sporlarını da toprağa yeniden karıştırmış olursunuz. Bu yüzden kural basit. Seradaki bitkilerle ve toprakla temas eden tüm aletler mutlaka dezenfekte edilmelidir. Üzerindeki toprağı ve kiri iyice temizledikten sonra elinizdeki herhangi bir antiseptik solüsyonla dezenfekte edin. Bunun için göztaşı çözeltisi, potasyum permanganat, mangan veya hatta bildiğimiz çamaşır suyu bile kullanabilirsiniz. Bu basit adım gelecek hasat için verdiğiniz sonbahar mücadelesinin adeta son ve en önemli dokunuşudur. Şimdi işin en can alıcı kırılma noktasına geliyoruz. Bahar geliyor. Güneş seranızı ısıtmaya başlıyor. Ve eğer o biyolojik atıkların hepsini orada bıraktıysanız işte o zaman korkunç bir şey olur.
Bu sadece çürüme değil, bu bir uyanış. Yüz binlerce mantar sporu, kışı atlatmış örümcek akarı yumurtaları, beyaz sinek larvaları. Hepsi birden harekete geçme zamanı sinyalini alır. Seranız fideler için bir ev değil, bir kuluçka makinesine dönüşür. Minicik, savunmasız bir domates fidesini gelecekteki bir salgının tam da merkezine dikersiniz. Hastalıklar ve zararlılar daha fide güçlenemeden ilk günden itibaren ona saldırır. İşte seramızı sonbaharda temizlemeye üşendiğimizde gerçekte olan bu. Biz sadece çöp bırakmıyoruz, düşmana adeta bir üs kurmuş oluyoruz. Bu yüzden ana fikri aklınızda tutun. Sonbaharda serayı temizlemek ek bir iş değil. Gelecek yıl sağlıklı ve bol bir hasat için en önemli adımdır. Başarının temelini baharda değil, tam da şimdi atıyorsunuz. Bu videoyu sonuna kadar izlediğiniz için teşekkür ederiz. Umarım sizin için faydalı olmuştur. Eğer öyleyse yeni ipuçlarını kaçırmamak için beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Şimdi size bir sorumuz var. Siz seranızı kışa nasıl hazırlıyorsunuz? Belki sizin de kendinize özgü, denenmiş yöntemleriniz veya sırlarınız vardır. Lütfen deneyimlerinizi yorumlarda paylaşın, birbirimize en iyi mahsulü yetiştirmekte yardımcı olalım.